Hayran mayran diyor. Hayranmış yani.
Ama azıcık da sitem, sitem
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Sitem de var
dolu yani.
Var, her şey var içinde.
ama hayranlık dolu bir şarkı. Şimdi evlilik testine geçiyoruz.
Evet.
Ben hemen araç gereçlerimi alıyorum.
Al. Savaş aletlerini al.
Evet.
Bir de araç gereçler var. Ha, eyvah eyvah.
Tabii ki. Bazı sorular soracağız sizlere.
Kopya çekmek yok.
Kopya çekmek yok. Herkes kendi yazacak. Yazdıktan sonra göstereceksiniz bize bakalım.
Eyvah.
Doğru mu?
Ha, tamam, güzel.
Tabii ki. Metin abicim.
Yazalım bakalım.
Önce ben yazacakmışım galiba.
Öyle mi? Yok, aynı.
Aynı anda yazacaklar
Evet.
Aynı anda mı
Aynen.
önce.
yazacağız?
Önce Metin Bey'den alacağız. Okey.
Metin abi önce sana soruyoruz. Eda Hanım'ın en sevdiği yemek.
Hmm.
Çok güzel.
Evet.
Çok güzel, bildiğimiz yerden geldik.
<laughs> Düşünüyor hala, eyvahlar olsun.
Yani otuz iki sene sonra en sevdiği yemeği
Bildiğimiz yerden mi geldi?
Yo, bütün yemekleri severim ama ben bunu yazdım bakalım.
düşünüyorsan bu ince sızım kalın sızıma da. <laughs>
<laughs>
Eyvah.
Vallahi bilemedim ya.
Metin Özülkü'ye sorduk.
Muhtemelen bilemedi.
Eda Özülkü'nün en sevdiği yemek dedik. Ve önce Metin abiden alalım. Karnıyarık dedi.
<laughs>
Oysa ki fırın makarnaydı.
Fırın makarna.
Doğru söylüyor.
Doğru söylüyor, haklı.
Maalesef.
O
Sileceğimiz var mı?
Maalesef.
aklıma gelmedi işte.
Var var var, silgimiz var.
Şimdi,
Ay.
Ha.
şimdi de Eda Hanım size soruyorum.
Ben nasıl aklıma gelmedi onu?
Metin abinin en sevdiği yemek.
Ay.
Bunlar bilmiyor, birbirlerini tanıyamamışlar.
Vallahi ya yemek bizim olayımız zaten ya. Her şeyi çok seviyorum.
Değil mi? Hepsi yaz gitsin işte. Hepsi en güzeli.
Ne yazayım ki?
Hepsi.
Metin abi bilemedi bakalım. Eda Hanım bilecek mi? Metin Özülkü'nün
Bilemedim.
Kısa kısa bir şey yazdı.
en sevdiği yemeği. Ben, ben de şimdi bir taraftan düşünüyorum.
Küçük bir şey yazdı. Ne yazdı?
Bu senin en sevdiği yemek.
Vallahi şu an hiçbir şey gelmiyor aklıma.
Ay bizimki her şeyi yiyor ya.
Yazıyorum. Her şeyi yer, yer
Ben mesela kuzu yiyemem.
Yani
maşallah.
Kuzu tövbe yani.
ben de yiyemem. Çok.
Yazdık mı?
Aman yazdık.
<laughs>
Evet, önce Eda Hanım'dan alalım.
Sabah sabah uğraşamayacağım. <laughs> Karnıyarık.
Karnıyarık dedi. Karnıyarık! Bravo! Bravo! Eda Hanım bir sıfır önde.
Bir tuş sesi yapsana
Eda beni daha
Karnıyarık da
Soyhan.
mı iyi tanıyor yani?
He?
Bu Eda beni daha mı iyi tanıyor
yani bir şey diyeceğim.
Evet abi.
Yok
Kadın
yemek konu?
bence karnıyarık olayı bizim evde bayağı bir olay
boşuna dememiş ince sızım diye.
<laughs> Olmuş yani.
<laughs> yani olmuş yani.
Evde patlıcan çok tüketiliyor. Bunu da
Evet, evet, evet.
Evet evet aynen.
anlamış olduk. Peki.
İlk nerede karşılaştınız? Ay çok güzel soru. Ay otuz küsür sene.
Ama bu kolay yani.
İlk nerede karşılaştınız?
Kolay mı? Eyvah eyvah.
Kolay olur mu?
Bu kolay oldu.
otuz iki sene önceye gidiyorsun yani.
Tabii.
Ama
İlk ama ilk.
yani.
Karşılaşma.
Şöyle bir de parantezli yazayım da kaçarı olmasın.
<laughs>
Şöyle.
Evet.
Ben de şöyle yazdım.
Okul, Marmara Üniversitesi. Okulda üniversite.
Ya
Bravo.
Oo.
Bravo, alkış. Peki. Metin abi sana soruyorum.
Hı hı. Bu sorular şu anda mı aklınıza geliyor?
Eşiniz? Hayır.
Hayır yazıldı.
Şu an yazılı bunlar.
Bizimkiler hazırladı.
Ay yüzüme bakıp böyle düşünüp soruyorsun da acaba.
Hayır diyorum ki önce sana mı Eda Hanım'a mı sorayım da o yüzden.
Ha tamam.
Eşiniz en çok neye sinirlenir?
Abi eyvah.
Temizlik olur, şey olur.
o kadar çok şey sinirleniyor ki şimdi şu an düşünmem lazım.
Önce hayır. Önce
<laughs> Ha, Metin'e mi sordun?
Geç kalması.
sen, tabii Metin abiye sorduk.
Ben de hazırlanayım.
Sen de sen de kendi neye sinirlendiğini söyle.
Aynı soruları soruyor.
O benim neye sinirlendiğimi mi? Ben onun neye sinirlendiğimi?
Hayır.
Hayır şimdi sizin neye sinirlendiğinizi Eda abla da onu yazacak. Eda Hanım da onu yazacak.
Ha tamam.
Abla nereden çıktı be?
Hadi bak. Abi, abi olsun.
Aa.
En çok ne?
Sen kendinin en çok neye sinirlendiğini yaz.
Sevil bunları nasıl hazırladı? Sabahleyin kalktı bunları hazırladı, zor soruları.
Sorduk.
Evet.
Bir dakika.
Ben mi açıklıyorum?
Kendininkini yazıyorsun ha.
Metin'inkini yazıyorum. Met, Metin'i.
Hayır, kendininkini yazıyorsun önce
Hayır
Ha ben
çünkü.
ya.
ha dur pardon.
Çünkü doğru mu yanlış mı onu göreceğiz. İkisi de aynı şeyi yazmış mı? Onu göreceğiz.
E, öyle mi yapıyorduk
Ama
E tamam onu yazıyor
şimdi?
ben benim ne benim neyime sinirleniyor değil mi?
işte zaten.
Bir dakika, buraya kadar biz nasıl geldik?
Şimdi.
<laughs>
Tamam.
Metin Bey en çok neye sinirlenir?
Evet.
Ha evet, onu yazıyorum ben
Ya ben en çok neye sinirleniyorum?
Tamam.
de. Bir dakika, kafamızı karıştırma Ayça.
Ama burada şey olması lazım değil mi? İkisi de birbirinin en çok neye sinirlendiğini bilmesi lazım.
Bence mesela ben Okan'ın mesela hiç hazırlanamıyor abi mesela.
Ben şu an...
Bir yere çıkacağız hep hep böyle bir aheste aheste bitmiş adam yani.
Hı.
Aha bak.
Geç kalma dedi.
Geç çıkma.
Ha, geç çıkma.
Ne şimdi bu?
Ne şimdi?
<laughs> Hayır, hayır yani şey sen,
Eda Hanım.
Ne yani?
sen geç çıkıyorsun değil mi? Ona mı sinirleniyorsun?
Hayır, senin senin geç
Hayır, senin <laughs> geç çıkman evden.
Ben geç mi çıkıyorum?
çıkmanı çok sinirleniyormuş.
Evden.
Yalan bir kere. Külliyen yalan.
<laughs>
Şimdi ben Metin'in neye sinirlendiğini yazdım.
Evet.
Ha, açıklaması <laughs> yok da karıştı çünkü. Eşyanı bulamama.
Eşyalarını bulamama.
O nerede, bu nerede, o nerede, bu nerede mesela. Ona çok sinirlen.
Buna sen mi sinirleniyorsun?
Ben de sinirleniyorum, sen de.
Niye daha önce söylemedin bunu bana?
<laughs>
Bir şey diyeceğim. İyi ki bu program otuz sene önce yoktu.
<laughs>
Dağınık mıdır?
Metin mi?
Evet.
Yok, yani çok dağınık değildir de bulamaz ya. Hiçbir, özellikle sabahları mesela.
İşte bulamamamın sebebi ben miyim?
Korkunç.
Dağınık değil diyor benim için. Dağınık değilsen ve bulamıyorsan problem nerede demek ki?
Değil. Evet.
Eyvah, bunlarda ciddi problem var.
<laughs> Hadi.
<laughs>
Vay be, nereden çıktı bu sorular ya?
Evet, sonraki soru.
Peki. Bu kolay bir soru aslında ya. Bunu bil- bilmen lazım abi.
En zoru bence.
Ayak numaranız.
Hayır ya. Ha evet tamam.
Ayak numaraları.
Tamam. Ben kendiminkini,
Ama bu basit ya.
Bu çok basit.
Bu otuz sekiz.
Ben onunkini söyleyeceğim.
onunkini yaz, sen benimkini yazacaksın.
Sen onunkini tabii ki.
Kendiminkini biliyorum çünkü.
<laughs> Muhtemelen yanlış yazmıştır.
otuz sekiz, kırk dört doğru mu?
E, doğru.
E doğru tabii canım.
<laughs> Doğru.
E maşallah.
Aa bu evet aslında.
Ya ayakkabı çok kolay soru ya.
Maşallah. Bu kolaydı.
Bu çok kolay soru.
Hayır hayır.
Şunu sor sen, şunu sor.
Şey, e, Metin Bey'in size aldığı ilk hediye. Dananana.
Hakikaten öyle.
Ha.
Eda Hanım'ın size aldığı ilk hediye.
Ha.
Hiç böyle bir şey hatırlamıyorum. <laughs> Yani birçok var.
Hediye yok muydu o dönemler?
O kadar çok ki hatırlamak zor.
Aa, nerede o kadar çok?
Şarkı mıydı acaba? Nerede?
Benim senin bana senin bana aldığın.
<laughs> Hayvan. Kadına hiçbir şey
Ha.
Birbirlerine aldıkları ilk hediyeyi sorduk.
almıyorsun demek ki.
Bakalım.
Sen, senin bana aldığını yazıyorum.
Peki aldığım mı yoksa ha neyse aldığım tamam.
Siz Eda Hanım aldı.
Hani ısmarlama falan deyince başka.
Bana aldı. Söylüyorum. Bir
Evet evet.
Evet.
tane şey okuldaydık da. Ne oluyor ya? Jaws mu geliyor?
Dur.
Şey, <laughs> bir tane kolye yani almıştı şey. Evli değildik o zaman da.
Kolye miydi o?
Kolye miydi, bilezik miydi? Ama evli değildik yani,
Ne bileyim.
Bakayım Metin abi ne yazmış?
okuldaydık o zaman.
Ben yüzük olarak hatırlıyorum.
İlk, ilk hediyesi yüzük müdür?
Eyvah!
Yok, yüzük olmadığını çok iyi biliyorum ben de.
Kolye diyor kadıncağız.
Öyle mi?
Kolyeydi galiba.
Tamam.
Çok oldu. Biz bitmişiz ya.
Kalk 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 gidelim, kalk gidelim.
Devam edelim mi? Devam edelim mi?
<laughs>
Yoksa burada bırakalım mı? Ben karar veremedim. Çünkü...
Bizim bu hoşumuza gitti ya. Bir kavga edeceğiz birazdan. <laughs> Bırakalım mı?
Peki en çok neyine hayransın eşinin Metin abi?
Fiziksel olarak mı?
İşte en çok neyine? Fiziksel, maddi, manevi.
Huyu da olabilir.
Yemek istedim. Bu.
Bu huyu acayip güzeldir.
Ne bileyim işte derler, toplar, para biriktirir, beni toplar.
Para biriktirir falan, onlar hikaye de.
Neyse bunu yazmayalım. <laughs> Evet, bunu yazmıyoruz.
<laughs> Bunu yazmayalım.
Pes ettik.
Bunu yazmayalım, anlatalım. Bunu anlatalım.
Bunu, bu yaşanır şu, anlatılmaz şey yaşanır.
Süper ya.
Abi söylemedi.
Ha söyle mi?
Abi söylemedi.
<laughs> Yani ilk gözlerine aşık olmuştum.
Hı hı.
Onu hatırlıyorum. Başka ne hatırlıyorum? Öyle sesi ve gözleri.
Neyine hayransın?
Peki huy olarak, huy olarak?
Huy olarak e, yani sinirliliği falan filan öyle çok sakin falan da bir tip değil.
Huyu.
Eyvah.
E, huy olarak yani insanlığına, vicdanına bir kere hayranım.
Kıskançlık. Bu saatten sonra kıskançlık zaten.
İnsani yapısına. Hani onlar zaten öyle ki bu kadar sene devam ediyor. Birbirimizi herhalde öyle görüyoruzdur diye düşünüyorum ama.
Yani evlendiniz, aynı evi paylaştınız ya.
Evet.
Allah Allah bu adam böyle miymiş ya da Allah Allah bu kadın böyle miymiş falan dediğin hiçbir şey oldu mu abi?
Yok olmadı.
Heh.
Evet olmadı çünkü çok ufaktık hakikaten. Ee, yani yirmili yaşların başındaydık.
Birlikte büyüdünüz.
Birbirimizi büyüttük diyebiliriz aslında.
Yani beraber yaşamadık ama dört yıl flört ettik.
Siz Eda Hanım?
O süre içinde de yani hem ailelerim, yani ben onun ailesini daha çok tabii tanıdım falan.
Bir de onunla beraber otuz altı sene oluyor tabii, düşün yani.
Yani onun için çok şaşırtıcı bir durum olmadı.
Ya sanki Metin abi hiç sinirlenmiyor gibi. Öyle bir durum var. He?
Metin mi? Metin de öyle kolay sinirlenmez, çok sabırlıdır.
Hı hı.
Ama iyi bir şey olmadığını düşünüyorum. Bazen etraf tarafından da kullanıldığını düşünüyorum bu durumunun mesela.
Evet, böyle bir durum var.
Ondan sonra bir olur olmaz yerde mesela patlayabilir.
Evet.
Mesela çocuklarda, çocuklar ikizdi değil mi onlar?
<laughs> Çocuklar ikizler.
Kim kimin huyunu mesela huylar geçmiş mi çocuklara? Yoksa onlar
Huylar da huylar ve fiziksel yapılar da benziyor. Bir tanesi daha ben gibi. Benim çocukluk resimlerim var işte, aynısı. Diğeri de Eda'ya benziyor. Ama huylar karışık diyebilirim.
Evet, huyları daha bir otur, oturacak daha. Çok küçük yani yaşları.
Allah bağışlasın.
on altı ya, ona
Allah bağışlasın.
Yani mesela Baran işte soldaki, o benim <clears throat> çocukluk resimlerim aynı onunla.
inanamıyorum ufacıklar.
Çocuklarınıza bir şarkı yaptınız mı Metin abi?
Çocuklarımızla beraber Biz Özülküleriz diye bir şarkı yapmıştık. Onlar dört yaşındaydı. Beraber söylüyorduk. Onun dışında başka bir şey yapmadık.
Siz?
Yapmadık. Yok, ben de yapmadım.
Yok yok. Aa, kocana yapmışsın, çocuklarına yapmamışsın.
Böyle bir dörtlük bir şey yapmıştım. Sonra dedim ki altını üstünü dolduramadım şarkının, <laughs> öyle kaldı.
Ya bir de çocuklara yapmak daha zor.
Öyle bir melodi.
Yani çok hatasız ve çok acayip bir şey olması lazım falan diye bazen öyle bir şeyi yapmak zorlaşıyor o zaman.
Onların peki müziğe ilgisi var mı?
Çok yetenekliler. Yani bizden daha yetenekli olduklarını
Yetenekler değil mi?
Vallahi mı?
söyleyebilirim ama bizdeki kadar müziğe bağlılık ve bir aşk konusunda işte o da dünyanın geldiği <laughs> o
Ne olmak istiyorlar peki?
Ona da daha bilmiyorlar.
noktada.
Yani daha karar veremediler.
Çok yetenekliler.
Yaş on altı tabii.
Çalıyorlar piyano, gitar bilmem
<laughs> Ha?
Aa süper.
ne falan ama
Yani aslında on birinci sınıflar artık, bir
İster misiniz müzikle
e
sene kaldı
ilgilenmelerini?
ben isterim
Tabii.
üniversiteye ama.
yani ama ısrarcı olmam.
Hı hı.
Yani kendiliğinden gelişirse gelişir. Bir tanesi futbol oynuyor yalnız. Fena.
Oo.
Evet.
Ee, Bağlar başında oynuyor. Ee, bu sene işte bir yere geçecek başka bir takıma.
Hadi inşallah. İnşallah. Metin abi şu hareketli şarkılar hazırlamış değil mi birkaç tane ya?
Söyleyelim mi şarkı?
Evet ya. Şu hareketleri ya.
Tamam.